Güvenilir hizmeti seçen yüz binden fazla işletmenin tercihi Q N B e-Finans'tan herkese merhaba. Ben Ecem. Bugün sizlere iskontodan ve iskontonun nasıl hesaplanacağından bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayabiliriz. Çoğumuzun aşina olduğu iskonto kelimesi indirimin eş anlamlısıdır. Yani bir ürün veya hizmetin fiyatının daha düşük bir seviyeye çekilmesidir. Bu kavram sadece alım ve satım süreçlerinde değil, muhasebe, finans, maliye, vergi gibi teknik alanlarda da sıklıkla kullanılır. İşletmelerin satışlarını arttırmak için kullandığı indirimler genellikle belirli bir süreyle kısıtlı olur. Bunun yanında iskontolar kimi zaman net tutarlar, kimi zaman yüzdelik oranlar şeklindedir. Peki iskontonun uygulandığı satışlarda kesilen faturalar aynı mı kalır? Cevabımız tabii ki hayır. İskonto faturasında satış esnasında yapılan indirimler faturaya yansır. Normal faturada ürünün satış anındaki fiyatı yazarken iskonto faturalarında asıl fiyatın yanına iskonto kalemi de eklenir. Bu kalemde iskonto oranı ve tutarı yer alır. Fatura ile ilgili vergiler de iskontolu bu tutar üzerinden hesaplanır. İskonto hesaplamasının nasıl yapıldığına gelecek olursak, bu işlem iskontonun hangi yöntemle uygulanacağına göre değişir. Sabit tutarlı iskontolarda indirim tutarı toplam tutardan düşülür. Yüzdelik oran üzerinden indirim yapılacağındaysa önce iskonto oranı üzerinden indirim tutarı belirlenir, ardından bu satış fiyatından düşülür. İskonto oranına göre yapılan hesaplamada kullanılan temel formül, satış fiyatının iskonto oranıyla çarpılması ve sonucun satış fiyatından çıkarılması şeklindedir. Örneğin satış fiyatı altı yüz elli lira olan bir ürüne yüzde yirmi beşlik bir iskonto uyguladığımızı varsayalım. altı yüz elli çarpı sıfır virgül yirmi beşten yüz altmış iki lira elli kuruş iskonto tutarına ulaşırız. Asıl fiyat olan altı yüz elli liradan iskonto tutarını yani yüz altmış iki lira elli kuruşu çıkardığımızdaysa elde ettiğimiz dört yüz seksen yedi lira elli kuruş bize iskontolu yeni satış fiyatını vermiş olur. Hadi gelin son olarak iskonto türlerine de hızlıca bir göz atalım. Temelinde tüm iskonto türleri bir fiyat düşüşünü kapsasa da uygulanma koşulları farklılık yaratır. Yaygın olarak uygulanan bazı iskonto türleri ticari iskontolar, sezon sonu iskontosu, promosyon iskontosu, sadakat iskontosu, erken ödeme veya peşin ödeme iskontosu ve grup iskontosu şeklinde sıralanabilir. İskonto ve iskonto hesaplama ile ilgili daha detaylı bilgi ve sıkça sorulan sorular için açıklama kutusuna bırakacağımız linke tıklayarak blog yazımızı okuyabilir, E-Dönüşüm dünyasından haberdar olmak için web sitemizdeki diğer blog içeriklerimizi inceleyebilirsiniz. Q N B e-Finans e-Dönüşüm ürünleriyle işletmenizi dijitale taşımak ve Q N B e-Finans'ın avantajlarla dolu dünyasına katılmak için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Siz de güvenilir hizmeti seçen yüz binden fazla işletme arasına katılın Q N B e-Finans'la e-Dönüşün. Bir sonraki videoda görüşünceye dek. Hoşça kalın.